Görüntüler geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nin Oklahoma eyaletini vuran hortuma ait. İki fırtına yakalayıcısı hortumu içeriden görüntülemeyi başardı.
It looks harder hit than any of them before.
Moore kasabasını bu hale getiren hortum birçok amatör kamera tarafından görüntülenmişti.
There it is. It, it's a mile right there.
Fortunately, it's, it's
Ancak bu denli etkileyici görüntü bir ilk. Görüntüler bu iş için özel olarak dizayn edilmiş olan fırtına yakalama aracının içinden çekildi. Brandon Ivey ve Sean Casey adlı fırtına yakalayıcıları araçlarıyla saatteki hızı iki yüz seksen kilometreyi bulan hortumun içine girdi. Hortum aracın üzerindeki plakaları uçursa da altı buçuk tona yakın ağırlığıyla T I V iki adlı araç yerde kalmayı başardı. İki fırtına avcısının emeğinin karşılığı işte bu görüntüler oldu.